Şirinyalı pazarının en büyük güzelliği de şu taraf. Zara'sından Nike'ına, Adidas'ına, Columbia'sına her türlü markası burada kardeşim. İsteyen gelsin. Bugün de Antalya'da pazara geldik. Benim için önemli bir video çünkü tellerimle ilk videom. O yüzden bunu söylüyorum. Ee, bazı şeyler anlaşılmazsa telden dolayı anlaşılmaz. Haftalık pazar alışverişi için gidelim. Şimdi öncelikle bir pazara çıkarken en önemli şey belki de bunu, yani bir listenizi, kabataslak ne alacağınızı belirlemek. Hem böyle israfı engelleyebilmek adına, hem evde ne var ne yok daha temiz bir kafayla alışveriş yapabilmek adına öneriyorum. Kolay gelsin. Sağ olun. Genellikle ben de zaten mesela sebzelerimi, meyvelerimi alırken öğün öğün düşünür de alırım. Yani bunu kaç öğün yaparım, bunu kaç öğün yaparım diye porsiyonlamaya göre alırım. Öyle çok daha kolay oluyor, ekonomik de oluyor. Öncelikle yeşilliklerle başlayacağız. Her zaman yeşillik öneriyoruz. Her zaman tabağın yarısı yeşillik olsun istiyoruz. Ee, roka ve şey tereyağı alabilir miyim? Hatta böyle pancar falan varsa sizden tüm yeşillikleri halledelim. Mevsiminde sebze meyve tüketimi çok önemli. Çünkü hem daha vitaminli hem daha mineralli hem daha çok çeşit oluyor. Hem de bulması daha kolay oluyor açıkça. Kurularından olursa tercihimiz. Kurularından olursa tercihimiz. <laughs> Çünkü ya yaşları çok daha çabuk bozulabiliyor ve hani bu nedenle özellikle yeşilliklerde, böyle yapraklı yeşilliklerde kurular tercihimiz. Yaş alıyorsanız da peçeteyle falan kurutup böyle muhafaza etmekte fayda var. Şöyle tere alacağım, yayla alacağım. Bunlar da yaşlar var ama bunları ben kuruturum, sorun olmaz. Bir de hadi nane alalım. Tamam. Ne kadardı bunlar? Tamam. Ben bunların hepsini bozuk vereceğim, olur mu? <laughs> Ben buraya kocaman bir bozuk çantasıyla geldim. Evdeki bozukların toplanmasıyla geldim. Buradan tüm aileme teşekkür ediyorum bu konu hakkında. <laughs> Şöyle yani bayağı. Bugün hepsini bozukla yapacağız. Full bozuk. Altı.
Daha alabiliriz bozuk.
Valla bir yığın bozuğum var. Tamam, bu bozukları bütünleme teklifi aldım. Buna hayır demeyeceğim. Hemen sayacağım. yirmi, yirmi üç. Bozuk paralarım tarifsiz çok. Bal kabağının tam mevsimi. Ee, o yüzden almadan olmaz. Ama bu bana çok gelir. Şu kadarlık yeterli olacaktır. Bundan tatlısı olur, bal kabağından püresi olur, poliç olur vesaire. Başka ne olur bal kabağından? Çorba da olur. <laughs> Başka ne olur? <laughs> Attım ortaya. <laughs> Bal kabağından çok güzel bir yulaf lapası yapacağım. Onun için aldım. Ee, YouTube'a da atarım diye düşünüyorum bakalım. Brokoli alacağız sebzelerden. Sonra meyvelere geçeceğiz. Brokoli, kereviz alacağız. Ee, aslında daha önceki pazarımda da karnabahar, lahana almıştım. Ama bunlar kış sebzelerin ömrü daha uzun olduğu için alınca bayağı gidiyor aslında. Ya ne kadar alıyorsanız işte. Ben de o yüzden çoğu sebzem tam, sadece yeşillik kısmını alacağım. Brokoli de bu teyzeden alacağız şimdi. Ah, merhaba. Hoppa. Bu, bu küçük ağaç bana yeterli olacaktır. İki hafta gideri olacaktır. Merhabalar efendim. <laughs> Neredesin sen ya? Vallahi geçen geldim, eşinizi gördüm. Sonra dedim ki siz neredesiniz asıl?
Evet.
Sonra dedi ki benim eşim de orada duruyor aşağıda hala dedi. Bu hafta da size geldim. <laughs> O yüzden. Hoş buldum. Bir küçük brokoli alacağım. Bir de kereviz var mı? Kereviz de bari sana alayım. Nasılsınız ya?
İyiyim Duygucuğum, sen nasılsın?
İyiyim ya, ne yapayım. Ha aynen tam o kadar. Minik kerevizler. Kerevizin salatası olur, kerevizin yemeği olur. Kerevizi çeşitli çeşitli yaparsın değil mi? <laughs> Kış sebzeleri. Hoppa. Ay ay ay. Bildiğiniz yerden alışveriş daha iyi hissettirir. Pazarın biraz da öyle güzel bir yanı var açıkçası. Bana kötü mal vermezler. Pazar durumları artık böyle. Meyvelerden cennet hurması, e, muz almak istiyorum, muz. Ya Antalya'da her mevsimde güzel oluyor gerçekten. Yulaf lapalarını bile böyle fit tatları çoğunlukla muzda yapıyorum çünkü. Ya muzu muz olarak çok az yiyorum desem yeridir. Genelde ya bir kurabiye yapıyorum, ya bir lapanın içine katıyorum, ya başka bir şey <laughs> yapıyorum yani. Muz benim için harika bir baz. Ondan fix almaya çalışırım. Her güne bir muz gibi bir şey oldu. Altı tane oldu.
Çatlak hepsi ya.
Ne bileyim, lezzetinden çatlamış zannettim.
Haydi.
<laughs> Böyle şeyler önemli.
O muzda olay olmaz. Muzda olay, kavun oluyor da muzda olmaz.
Hmm.
Zaten öyle şey aldım.
Muzdan iyi muz nasıl alınır?
Kokulu.
Kokulu muz. Tamam.
Kokulu olacak.
Muz almanın yöntemi.
Mesela geçen hafta aldığımız muz nasıldı?
Çok güzeldi.
Gelmedi buraya işte.
Ha.
Efsaneydi o muz.
Çok güzel muzlu valla.
Kokusu, tadı.
Muz böyle alınır. Lezzetinden çatlamış diye almayın benim gibi. <laughs> Tamam. Bir de cennet hurması alacağım ben gene dört tane falan. Tamam. Meyveler içinde en önemlisi gerçekten porsiyonlu almak. Yani şu an örnek göremedim. Böyle kafam kadar meyve almayın. <laughs> Avucunuza sığacak kadar porsiyonlarda alın ki kontrol de kolay olsun. Yoksa büyük alınca yarısını yemen gerekiyor. O yarısını nasıl muhafaza edeceğim falan filan, öyle saçma durumlar olabiliyor. En önemlisi de pazara olabildiğince tok çıkmaya çalışın. Bu pazarın böyle full çevresi Yemek. Zaten bir de böyle fazla zaman geçiriyorsanız ekstra acıkıyorsunuz, çevrenizde böyle şeyler olursa da yeme ihtimaliniz çok çok artıyor. Aman dikkat diyeyim. Bu pazarda ekmekler falan da var. Bu ekmeklerin bir kısmı böyle Isparta ekmeği. Antalya'da çok popülerdir bunlar. Isparta ekmeğinin kimisi patatesle yapıyor, kimisi ekşi mayayla yapıyor. Tam yanlış bilgi vermeyeyim. Ama böyle patatesle falan yapılanlar çok da lezzetli oluyor. O yüzden eyvah çok tehlikeli oluyor. Onlarda gene porsiyonu kontrol etmek çok önemli. Burada şanslıyız ki kabaklar ayrılıyor genelde. Ayıklanıp da satılıyor. Kolay oluyor. Yoksa bunları alıp ayıklamak gerçekten zor bir iş. Elmalar da aslında bizim için en kolay meyvelerden. Çünkü direkt porsiyonluk aslında. Ama porsiyonda mesela, mesela şu boyut gayet gayet güzel. Ama daha da büyüyen boyutlarda mesela şu da güzel. Mesela elma var, elma var. Yani bunun kadar büyük elmayı tüketmek isterseniz, evet elma var, elmacık var.
Elma var, elmacık var.
Ya yarısını tüketmeniz gerekir. Hepsini tüketmeyi önermeyiz. O yüzden bunu alacağınıza demin gösterdiğim avuca sığacak kadar elmaları almak porsiyon kontrolü bakımından, ara öğünde taşımak bakımından çok daha e, kolay oluyor. Biz de şimdi birkaç tane alacağız gene böyle. Elmalar gerçekten çok lezzetli oluyor. E, hem yulaf lapalarında, çok fazla yulaf lapası dedim biliyorum ama ben çok seviyorum çünkü. Hem böyle kahvaltılarda veya ara öğün taşımalarında çok pratik alternatifler. Kereviz mereviz falan aldım ya. Kereviz salatasında bir de elma rendelemeyi çok severim. Ondan bir tane yeşil alacağım. Yani ben onu yiyemem tel var <laughs> şu an. Teşekkür ederim. O yesin. Bunları şey yapmaya başladım. Bölüp ikiye bölüp airfryer'a atıp üzerine çikolata koyup pişirip sonra tahin dökmeye başladım. Harika bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Pazara giderken hangi sebzeyi alayım, hangi meyve alayım, hangisi daha faydalı falan diye düşünüyorsanız buna hiç gerek yok. Yok işte bilmem hani domatesin likopenini çıkarmak için pişirerek tüketmek gerekiyor. Yok işte bunun şunusunu yemek için sarımsağı şöyle yapmak lazım falan. Hani bu işleri bırakın. Yani bizim için en önemlisi, en basiti hatta yani renkli beslenmektir. Gökkuşağı beslenmesi deriz yani biz buna. Olabildiğince renkli beslenin, hani şunun busu, şunun şusu falana gerek yok gerçekten. Tabii ki özel bir hastalığınız yoksa. Yani örnek veriyorum, kemoterapi alan bir hastanın tabii ki greyfurt suyu tüketmesini istemeyiz veya e, guatra olan bir hastanın hani guatrolojik e, maddeler içeren lahana e, veya işte brokoli, karnabahar gibi şeyleri daha az tüketmesini tercih ederiz. Ama eğer böyle bir hastalık durumunuz yoksa olabildiğince renkli beslenmek sizin için yeterli olacaktır. Domates sevmiyorsanız pişirip yemenize gerek yok yani.